Arkadaşlar hepinize bir kez daha merhabalar. Şimdi Ilgın Çavuşçugöl Güneydoğu kıyısal uzanımı ile ilgili bir alandayım. Burada geçenlerde bulunduğum bu alan üzerinde geçenlerde bir sismik olay meydana gelmişti ve uydu üzerinden yapmış olduğum çalışmalarda bir parça farklı bir yapı sunmasından dolayı bir videoyla ilgili çevrelerin dikkatine bir paylaşımda bulunmayı uygun düşündüm. Bu videoda yani kısaca ilgili araziyle ilgili olarak bir parça ilgili çevrelerin dikkatine sunulmak üzere bilgiler paylaşacağım. Şimdi hemen şu şekilde bir yerleşim bulunmakta. Bulunmuş olduğum alanda. Buranın ismini bilmiyorum. Uydu görüntüleri üzerinde de bir şekilde ismiyle ilgili bir bulguya ulaşamadım. Hemen şu şekilde yolun karşısına bir geçelim. Burası şu şekilde genel bir çerçeve, hızlı bir çerçeveyle size özetleyeyim. Şu şekilde bir yapı sunmakta. Yani burası bu yerleşimin bir mera arazisi şeklinde özetlenebilir. Şu anda tabii bulunduğumuz mevsim gereği kuru çalılık otlardan meydana gelmiş bir bölge. Ve evet, şurada bir mekanik tulumba sistemi de var. Zaten demiş olduğumuz tezi de bu destekleyici bir noktada yer alıyor. Yani gerçekten uydu üzerindeki yapmış olduğum değerlendirmeme destekleyen bir noktada yer aldığını özetleyebilmem mümkün şu anda benim sahada yapmış olduğum gözlemler neticesinde. İlgili çevrelerinde bu konuya dikkatini çekmek istiyorum. Evet. Bu kadar diyelim. Herkese iyi günler.